Barış'ın yırtık geçidine hazır mısın? Getirdiğin deneklere kendi kodumu ekledim ve Barış'ın tasarımını baz alarak bir test yırtığı ayarladım.
Ah, kullanıp atmalık bir denek olmak için ne de güzel bir gün.
Denek kelimesinin anlamını bilmiyorlar. Güven bana, böylece hiç yaygara olmuyor. Her deneyi test yırtığından geçir. Sonra da düştükleri yerden al. Ben sonuçları inceleyeceğim.
O artık çok farklı. Hepsi çok farklı. Biz konuşurken bile değişmekteler.
Felaket tellallığı programını silmemiş miydim ben?
Onun varlığını yeniden şekillendiriyor. En kötü kaderden bile daha karanlık bir kader. <laughs>
Bir dakika, ne? Yoksa düşündüğüm şey mi? Olamaz.
Onu bulacaksın. Ama vaktinde yetişip onu kurtarabilecek misin?
Test yırtığı bilim insanına kilitlendi ve ona bir şey, korkunç bir şey oluyor. En kötü kaderden bile daha karanlık ne olabilir ki? Geçit aktif olur olmaz kullanmaya hazır olmalıyım. Çok geç olmadan önce onu bulmam gerek.